Hocam şimdi bir de Allah sürekli var edendir dedi.
Evet.
Yani sürekli yeni bir şey var eden mi, var olandan dönüştüren mi?
İkisi de söz konusu. Sürekli bir, yeni bir şey de var eder Allahu Teala. Var olan şey de sürekli de dönüşüme uğrar. O da söz konusu. O da bir hakikat.
Var olanı yok etmez dedi.
Var olan da yok etmez dedi en sonunda da. Var olan bir şey yok olmaz, silinmez, ortadan kalkmaz. Ya dönüşür, ya yeniden yeniden şeyler var olur.
Şimdi işte ben, hani Zeyd söylüyor. Yeni bir şey, yani sünnetullah kanununa göre yoktan yeni bir şey bu alemde var olur mu?
Şimdi yok.
Yani şu örneği vereyim hocam. Özür dilerim, hani tam söylemek istediğimi ifade edeyim. Mesela hani dünyada su miktarı hiç değişmiyor. Öyle diyor bilim adamları. Yağıyor, gidiyor şu. Hiç, ama hiç değişmiyor.
Dön, farklı farklı şeylere dönüşüyor, gene aynı.
Aynı. Aynı. Yani bir litre ise bir litre kalıyor.
Tamam.
Yani dışarıdan bir şey gelmiyor yani.
Tamam.
Şimdi sürekli var edendir'i şekil değiştirme midir? Yok. Dışarıdan mı?
Dışarıdan, dışarıdan bir şey gelmez söz konusu tabii ama dışarıdan gelme derken o dışarı dediğimiz şey Allah'ın gaybı ama o Allah indinde orası da var.
Hı.
Bize göre yok orası.
Şimdi
Biz şimdi dışarıdan bir şey geldi algısına gireriz orada.
tamam hocam, işte şimdi hemen akabinde de rüya şeyine girdi.
Hı.
Allah'ın gaybı dediniz.
Hı hı.
Mana alemi.
Hı.
Mana alemi midir Allah'ın gaybı? Önce onu sorayım, sonra soru.
Hayır, o gayb başka bir gayiptir o. Mana alemi de bir alemdir. Ha bize göre gayiptir. Ama yokluktan varlığa çıkartma diye kastettiğimiz yerdeki gayb ayrı bir gayb.
He.
Allah'taki gayb. Allah, evet.
O zaman özür dilerim, hani şey geçiyor. Alem görün, görme, gördüğümüzden ibaret olarak değerlendirirsek e, yoktan var edilir deriz.
Evet.
Mana alemini de katarsak oradan geliyor.
Oradan geliyor deriz.
Değişen bir şey yok.
Gaybtan geliyor deriz.
Çünkü rüyayı şey yaptı.
Tabii. O zaman gayb.
Hemen rüyayla birleştirdi.
Tamam.
Dedi ki rüyada görme e, hani mahsus alemden duyuya getirmedir dedi.
Tamam.
Yani o mana alemine, aleminden bir şey görüyor kişi.
Görüyor. Evet. Aynen öyle. O duyuyla, duyuyla da önümüze duyuya geliyor bu.
Kendi şeyine göre
Algılamaya geliyor.
algılamaya geliyor.
Tamam.
Bu mana aleminden görme ve bu duyu şeyine, algıya düşürme diyelim. Yani algı, görme alanına çevirme.
Tamam.
Her insanda farklı mıdır? Her insan nasıl mana alemine
Farklıdır.
gelir, bakar ya da ne bileyim.
Şimdi rüya, rüya dediğimiz zaman genel anlamda rüya her, her insan görür rüya. Ama rüyanın içeriği bağlamında insanın yapısına göre, inancına göre, itikadına göre, yöneldiği şeylere göre, korkularına göre, özlemlerine göre vesaire vesaire. Rüyanın içeriği değişir. Farklılaşır. Yoksa rüya, rüya olması itibariyle bir rüya, mana alemidir tabii ki. Burada rüyada insan Mana aleminden doğru, o gerçekten mana aleminden gördüğü objelerle gördüğü şeyi eğer yorumlamakta doğru yorumlanırsa bir mana çıkar. Bu mahiyette rüya var. Öyle rüyalar var ki insanın bilinçaltının tesirinden kaynaklanan rüyalar. Buna bir mana yüklemeye gerek yok. Yani günlük yaşantı içerisinde etkilendiği olaylar bilinçaltına yansır. O manada bir rüya görmüş olur. Bu bilinçaltının yönlendirmesiyle görülen rüyadır.
Bu örnekler de verdi.
Burada, burada kastedilen, burada kastedilen mana aleminden görülen rüya esas. Yani bize bir, bir işaret veren.
Şimdi hocam bu hani görünen görünmeyen zahiri alem, mana alemi dedik şimdi. E, bu bölümün sonunda da nasıl görülür, nerede görülür de dedi. Anlarsın dedi bu mertebe. Nasıl görülür, nerede görülür? Şimdi rüyanın, yani insanın mana aleminden bir şey görmesi nasıl görülür, nereden görülür? Ben de aynısını soruyorum.
Kendi hakikatinden görür, mertebesinden görür insan. Yani mana aleminden gözüken o şey, o objeler, ilmi birikimi neyse.
Bunu da ekleyeyim, çok özür dilerim hocam. Tam yeri. Yani mana aleminde her şey, bütün bilgiler mücmel midir? Bir arada mıdır?
Neyi kastettin yani mücmel midir derken mana aleminde mufassal olarak parça parça geliyor rüyada.
Ya, ya mana alemi nedir? Nerededir? Öyle diyeyim hocam.
Mana alemini mekansal olarak bir yer tahsis edilmez ona. Mana zaten. Yani nerededir dersen mekansal olarak bir yer değil bu, kainatta bir yer.
Somut, somut, somut bir şey değil ki.
Değil.
Değil.
Mana. Bu herkesin e, mana alemi, her insanın kendi yapısına alakadar eden bir mana boyutu var. Gelen rüya oradan gelir. Yani kişiye münhasırdır. Kişinin özelliklerine, kişinin ilmi birikimine, Allah Rabbi hassı cihetiyle, Rabbi ile olan münasebetinden kaynaklanan tesirlerle oluşan bir alan mana alemi. Dolayısıyla o mana aleminden gelen şeyler onunla alakalı şeyler, o kişiyle alakalı şeyler. Kaynağı kişi.
Mertebeyle de, ala- mertebeyle de alakalı.
Mertebesiyle alakalı, her şeyle alakalı. Yani o mana alemi, kişinin gördüğü rüya kişinin mana alemidir yani. Mana aleminden kişiye gelen mesajdır.
Tamam, ben kişi, kişi de kişinin her kişiye göre değişir. Tamam.
Değişir.
Kişi nereyle irtibat kuruyor? Yani şöyle de şey yapın.
Kendi, kendi hakikatiyle.
Hani geçen bölümlerde de şey dedik ya, insan levh-i mahfuzdur dedi.
Evet.
Yani kendi hakikati dediğiniz her insanda mana alemi var.
Var.
Yani beynin işte şeylerine gittiğin zaman rüyada anca oralarda bağlantı kuruluyor. Oradan suret seçiliyor. Suret de işte gerçeğe tevhil ediliyor dedi ya rüya, rüya tabiri.
Evet.
Bu manada mı yani?
Şimdi burayı daha iyi anlamak için şu şuradan bakalım, daha iyi anlarız. Zannediyorum Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin bir sözü var. Bin müridim gece yatsa, bini de aynı rüyayı görse, sabah kalktıklarında bana anlatsalar bin farklı şekilde yorumlarım. Bakın şimdi. O zaman kişinin kendi hakikati olduğu rüyanın daha net anlaşılıyor. Bakın herkes bin kişi aynı rüyayı gördü. Aynı objeleri gördü. Rüya birebir tıpatıp aynı olabilir. Bin kişi aynı rüyayı gördü. Ama herkes için aynı zamanda gördü.
Aynı zamanda
Ama herkes için yorum farklılaştı. Bin çeşit yorum var. Neden bu yorum farklılaştı? Kişinin hakikatiyle ilgili çünkü. Kişinin bulunduğu mertebesi, hali, ahvali, idraki, itikadı, bunların hepsi bilinmesi gerekir ki o rüyayı yorumda doğru isabet üzere yorum yapılabilsin. Bir de bazı işte rüyalarda da bir takım hakikatler var. En nihayetinde burada bir örnek verdi. Ne dedi? Zeytinyağı, vatandaş gelmiş. İmam Sirin'e sormuş. Zeytinyağını zeytinin içine soktum rüyamda demiş. Bu ne demek? İşte buradan da bu, bu terimden, bu rüyadan bir yola çıkarak, yoksa şahsı tanımıyor İbn Sirin. Rüya sahibini tanımıyor.
Evet.
Ama o rüyanın manasını, yorumunu bildiği için konuşmuş orada.
Hocam şimdi bu rüyanın örneğinden o kişi mesela rüya yatmış, rüya gör, rüya görmüş derken hani görüntü görmüş, rüyet hani.
Evet.
Görüntü kendi hakikatinde gitmiş. Yani hakikatindeki bir şeyi suret olarak açığa çıkarmış.
Bilgi. Evet, evet, bir suret. Ama o mana aleminin gereklerine göre bir suret işte.
Kend, ya kendine göre suret. Ya mana alemin gereklerine göre ama kendi istidadında suret görüyor. Mu yoksa
Hayır, mana, o kişinin gördüğü rüya mana aleminin gereğine göre suret. Zeytinyağı ve zeytin. Bu standart. Yani çünkü şahsı tanımıyor.
eyvallah. Tamam.
Ahvalini bilmiyor, idrakini bilmiyor. Ne diyor? Senin gördüğün rüya bu demektir diyor. Şahsı bilmediği halde, tanımadığı halde. Çünkü zeytinyağının zeytine girmesinin ne demek olduğunu yorumunu yapmış oluyor İbn Sirin. Değil mi? İbn Sirin dedi değil mi?
Evet evet.
Evet.
Evet. O, o oradaki o zaman bu, bu rüya
Hep aynı mıdır?
bu manaya gelen bir rüya. Yani mana olarak bu mana çıkar bu rüyadan.
Eyvallah.
Herkes görse de aynı mıdır hocam?
Bu ama bakın bu burası özel. Şimdi buradaki bakış e, rüyadaki bir şeyin, bir objenin ne manaya geldiğini standart manasıdır bu belki.
Şimdi
Ama Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin sözüne gelirsek aynı rüyayı bin kişi gördüğünde bin çeşit yorumlarım derken o nereye kastediyor? Ne manayı kastediyor? Herkesin mertebesi farklı. Aynı objeyi görseler bile onlardaki yorum farklı farklı olmak zorunda.
İdraklerine göre.
İdraklerine göre, mertebesine göre farklı bir yorum çıkartıyor yani. Onu kastediyor.
hocam şimdi böyle bir hani rüyayı böyle tam olarak biraz daha Anladım ben şahsen. Dedi ki hulum, hani hakikati bozma, postu delme gibi yani.
Evet. Bozma. Aynen.
O suretlerle şey yaptı, yaptığın zaman surete rüyada gördün, şekillendirdin.
Tamam. Hakikati bozmuş oluyor o sure gördükleri.
Hakik-, hakikatte mana aleminde gerçeği görmüşsün aslında. Sen şekillendirerek bozdun.
Bozdun. Bozdun.
Ee, hakiki, hakiki tabirci onu eski haline getirir diyor yani.
Sonra tabirci onu düzeltiyor. Düzeltiyor tekrar. Heh, hakikat haline getiriyor yorumlarken.
Hakikat haline getirir.
Evet.
Yani her rüya gören bozar yani.
Bozmuş oluyor. Tabii.
Hakikati bozar. Kendine göre yorumladığı için.
Her değil. Ondan sonra da dedi ki Allah'ın öyle kulları vardır ki dedi artık rüyalarını gerçek hakikat üzere görürler dedi.
Ha. Evet. Açık gözle biliyor yani.
He, o zaman rumuzlu değil yani onlar. Açık açık görür.
Hmm.
İşte onlar o zaman onlar tevil edilmez.
Onlar postu delmez diyelim yani. De- değiştirmez yani.
Değiştirmez. Onlar, o rüya, onun gördüğü rüya ayrıca tevil edilmez. Gördüğü şekil üzeredir zaten.
Hakikat değil. Mana alemiyle birebir yaşıyor.
Birebir tabii aynen. Aynen öyledir.
Hocam rüyanın içerisinde kişinin nefsinin de bir dahili var mı?
Var.
Nefsen.
Tabii.
Yani orada nefs de olabiliyor.
Nefs de devreye girer. Tabii ki var. Bakın insanın düşüncesi, düşüncedeki yoğunlaşması, bir şeye kanalize olması rüyayı etkiler, tetikler. Rüyada ona göre bir şekillendirme yapar. Yapar tabii.
Görmüş olduğu rüyanın içerisinde kendi suretinin içerisinde nefsin dahili.
Ama işte bunu iyi ayırt etmek lazım. Yani o görülen rüyada nefsin dahliyle görülmüş bir rüya mı? Veya işte bilinçaltının tesiriyle görülmüş rüya mı? Yoksa o e, mana mertebesinden gelen bir mesaj mı? Yani nefsin dahli olmadan bir mesaj mı gelmiş? O mesajı okumak cihetinden bakmak lazım. Rüya konusu çok tafsilatlı ve derin bir konu gerçekten yani. Öyle e, bayağı bir derinliği olan bir konu.
Bir de ne, bir de ne diyorlar hocam? Bu rüyayı herkese anlatmayın.
Tabii.
Ha, kim o rüyaya tabir olursa ona dönüşüyor.
Dönüşüyor.
Evet.
Yani tabir eden kişi isabet üzere tabir etmese de tabir ettiği cihetten bir açığa çıkış söz konusu.
Evet. Onun için herkese rüyasını anlat.
Onun için ehli olana anlatılır, ehli olmayana anlatılmaz.
Evet.
Velev ki bir rüyaya şahit olduk, e, anlatıldı. Yoruma da gitmeden o zaman Allah hayretsin deyip bırakmak lazım.
En güzel Ahmet Şahin usulü.
<laughs>
En garanti olan.
Öyle demek lazım. Evet.